Arkadaşlar merhaba. Bugün de biraz tyt sosyal hakkında olan tecrübelerimden bahsedeceğim. Şimdi tyt sosyal benim gibi sayısalcılar için hani ilk başta çok zor gelir. Neden? Çünkü hani derslerine çok önem vermemişsindir, çok işlememişsindir falan. O yüzden biraz sıkıntılı gelebilir. Ben ilk başladığımda hatırladığım kadarıyla ilk başladığımda tyt sosyalden böyle hani 9-10 tane rahat bir şekilde yapıyordum. 9-10 tane. Ama sen sayısalcıysan ve 9-10 taneyle başlıyorsan, yapmakla başlıyorsan bunu artırmak çok zordur. Çalışmadığın sürece bunu artırmak çok zordur. Çünkü şöyle olur, bir zamandan sonra denemeye girersin, harita sorusunu görürsün, iklim sorusunu görürsün, nüfus sorusunu görürsün mesela coğrafyada ve her denemede bunları atlarsın eğer çalışmazsan, öğrenmezsen. Her denemede görürsün, hep aynı soru geliyor dersin. Ulan dersin ki hep aynı soru geliyor. Ben hep bunları atlıyorum dersin. Ama çalışırsan tabii yaparsın bunları ama sayısalcılar için biraz sıkıntılıdır sosyal. Ben o yüzden şöyle bir plan yapmıştım kafamda. Ona geçmeden önce şöyle bir sosyali bir tanımlayalım. Ne demiştik? 5 tane tarih, 5 coğrafya, 5 felsefe, 5 din demiştik. Şimdi bir ayda tyt sosyali 17'nin üzerine çıkartabilirsin aslında. Doğru çalışırsan tabii. Veya çalışırsan, doğru çalışırsan yapabilirsin bunu. Tavsiyelere geçelim. Mesela tarih, din, felsefe, coğrafya değil mi? Tarihte TYT'de genelde bilgi sorulmaz. Tyt sosyalde, tarihte genelde bilgi sorulmaz. Genelde hani hangisi çıkarılamaz, hangisi düşünülemez falan fistan böyle şeyler sorulur. Tabii MSÜ başkadır. MSÜ'de tarih bayağı zordur ama benim MSÜ ile bir ilgim yok. O yüzden MSÜ'yü konuşmuyoruz. Şimdi tyt tarihte bilgi sorulmaz dedim ve sayısalcıların çalışması pek gerekli değildir bence. Çalışmasan da olur. Ha, eğer özel bir isteğin varsa, özel bir keyif alıyorsan ondan çalışabilirsin ama ben çalışmadım. Din mesela belirli kavramlar var. Hidayet, ihsan gibi mesela kelimeler, mesela mizan gibi kelimeler. Bu kelimeleri herhangi bir YouTube videosunda bulabilirsin. Bir sürü video var. Hepsinde aynı şeyleri yazmışlar. Onu bir kere izlesen, not alsan, onları ezberlesen yeterli senin için. Çok da dinde öyle hani muazzam bilgi de sorulmuyor. Tabii son sene bir tane saçma bir tane soru vardı ama olabilir. Bazen çıkabilir ama din genelde fullenen kısım oluyor. Din tarihle beraber. Şu ikisini fulllemek gayet rahat bence. Yani ne demiştik? İşte YouTube'daki videoları izle, tyt din kavramı yaz YouTube'a. Videosunu izle, işte izle, yaz ve ezberle. Bu kadar basit.
Felsefeye geldiğimizde, felsefe de aslında din gibidir. Hani dinle aynı mantık. İşte kavramları bilsen bununla da yetiyor sana. Yine YouTube'dan faydalanabilirsin tabii ki. Yine özet videosu yazıp izleyip not alabilirsin tabii. Onlarda yine sıkıntı yok. Yani bu TYT yani sayısalcılar mesela TYT sosyalde tarihi, dini, felsefeyi gayet iyi yapabilir. Çalışmasa bile rahat bir şekilde yapabilirler. Ama sayısalcılar için asıl sıkıntı bence coğrafyadır. Coğrafya bayağı bir sıkıntı geliyordu bana. Niye? Çünkü ben harita çalışması yapmamıştım. Haritayı bilmiyordum. Mesela hangi ülke nerede bilmiyordum. Ama sen bunu öğrendiğin zaman, ben mesela Yavuz Tuna Hoca'dan öğrenmiştim. 20 tane falan böyle boş Türkiye haritası, boş dünya haritası çıkarmıştım. Ve Yavuz Tuna Hoca'nın videolarında mesela sana harita üzerinden iklimi anlatıyor. Nüfusu anlatıyor. Yeryüzü şekillerinin dağılışını anlatıyor ve gayet de güzel bir şekilde anlatıyor. Akılda da kalıyor. Ben Yavuz Tuna Hoca'yı tavsiye ederim. Ben TYT Sosyal'e ama ilk başta Bayram Meral'le başlamıştım. Kalın bir tane kitabı vardı. Onu almıştım ve videolarını izliyordum. Ama yani bu bana çok ağır geldi. Çok fazla geldi. Çünkü her videosu neredeyse bir saatten kısa değildi ve onları izlemek bana zulüm gibi geliyordu. Ve hani böyle pek de anlatımını beğenmedim. Bana çok ağır geldi. Çünkü ben eşit ağırlık veya sözel olmadığım için o kadar çok fazla bilgi bence lazım değil bana. Ben o yüzden sayısalcılarına Bayram Meral dışında Yavuz Tuna ve Coğrafyanın Kodları kanalından çalışmasını tavsiye ederim. Ve yani coğrafyaya giriş yapacaksanız da bence ilk başta şu harita bilgisini işlerden çıkartın, harita bilgisini bitirin. Yani haritayı çalışın. Hem burada Yavuz Tuna hocamın ve hem de Coğrafyanın Kodları hocasının kendine ait videoları var. Tabii Coğrafyanın Kodları kanalında daha böyle tertipli, daha düzenli bir şekilde yapılmış videolar. Yavuz Tuna hocamın videoları biraz karışık, biraz da eski. Yani şu anki ben olsam o sınav zamanında Coğrafyanın Kodlarını izlemeyi tavsiye ederim size yani. Ben bunu izlerdim. Bunu izledim ama ben bunu izlerdim yani. Bence bu daha iyi şu anlık. Ben bunu izlerdim. Şimdi kaynak önerisi mesela ne olur? İşte Apotemi Sosyal Soru Bankası var. Kalın bir kitap. Tek bir kitap. İçinde tarih, işte felsefe, din, coğrafya hepsi var. Tek bir kitap şeklinde yani çözülebilir. Tabii yani çok mühim mi? Bence değil. Yani sadece yani çıkmışlarını çözsen bile yeterli bence. Denemeyle beraber götürebilirsin. Bir de Apotemi'nin bir de sosyal özel kitabı var. Özet kitabı var. Bu özet kitabı yani nedir? Ya pek de önemli değil bence bunlar ya. Bence asıl önemli olan sosyalde kaynak önerisi yapacaksak eğer deneme önerisidir. Bu da şöyle mesela bilgi sarmal denemesi, apotemi denemesi, çap denemesi. Ben bunları çözmüştüm. 3 tanesini çözmüştüm. Gayet de iyiydi. Mesela denemeyi açtım.
20 tane soru var değil mi? 20 tane soru var. Ne yaptım? Atıyorum 14'e 6. 6 yanlışım çıktı. 6 yanlışım diyelim ki biri tarihten, ikisi coğrafyadan, ikisi felsefeden, biri de dinden çıktı değil mi? Ne yapacaksın? Tarihten çıkanı hemen çok da üzerine durursan durmasan olmaz, olur yani çok da sıkıntı değil ama coğrafyadan ve felsefeden, dinden çıkanlar, yanlış çıkan yanlışlar genelde kavram ve bilgi eksikliğinden çıkıyor. Eğer bunları öğrenirsen ve gidip defterine not alırsan gayet iyi olur. Bir dahaki sınavda bu notları sınava girmeden önce okursun. Karşına yine aynı tipte, aynı bilgiyi sınayan bir soru çıktığı zaman daha güzel bir şekilde yapabilirsin. Tavsiyem budur benim. Yani sosyal hakkında çok da önemli bir şey yok. Zaten hani sayısalcılar genelde 9-10 netle başlarlar. 9-10 doğruyla başlarlar. Ve hani çalışan, biraz çalışan 12, 12-13'ü görür. Biraz daha fazla çalışan 15 üstünde sabitler. Tabii 15 üstünde sabitlemek için senin coğrafyaya ihtiyacın var. Dinden kaçırmaman lazım. Yani tarihten az kaçırman lazım gibi. Ama yani sayısalcılar zaten benim gördüğüm, arkadaşlarımda da gördüğüm, kendimde de gördüğüm tarihi yapıyorlar, dini yapıyorlar, felsefeyi de yapıyorlar ama coğrafyayı yapamıyorlar. Bence coğrafyaya biraz yüklenirse böyle bir ay içinde falan sen TYT sosyali 17 üzerine sabitlersin ki benim düşüncem şudur. Hani bir sayısalcı için TYT'de öne geçmek neye bağlı bilir misiniz? Benim tavsiyem, benim düşüncem şudur. TYT sosyal ve fenden 16 üstü. 16 üstü yapmak. Yani sosyal ve fenden toplamda 40 soru var demiştik. Hani gidip böyle işte 30-33 üstü, hani 33 üstü yapmak bir sayısalcıyı acayip ileri taşır. Çünkü hani bütün sayısalcılar neredeyse Türkçe ile matematikte yakın yaparlar. Tabii tüm değil ama yani genelde yani üst seviye öğrencilerde hani Türkçeyi yaparlar, matematiği yaparlar ama sosyalden kaybederler veya fenden kaybederler. O yüzden hani feni full'e yakın yapmak bir sayısalcı için çok da zor bir şey değil. Hatta full yapmak çok zor bir şey değil. Bence TYT içerisindeki bir sayısalcının full çekebileceği en basit kısım fen kısmıdır. Ama ciddi bir çalışma ister, ciddi bir emek ister, ciddi bir birikim ister. Sosyalden de eğer hani 16 üstünde yapıyorsan çok güzel netler yapabilirsin sınavda. Yani sosyalde sana çok fazla net getirir. Yani bu şekilde tavsiyelerim vardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.
Hadi önceki videoda dediğim gibi benim asıl alanım ne biliyor musunuz? Fen demiştim ve matematik demiştim. Hani eğer işte beğeni gelirse, ne bileyim yorum gelirse yap derseniz yaparım. Ve asıl hani benim iyi olduğum taraflar aslında fen kısmı ve matematik kısmı. Piyasadaki neredeyse bütün kitapları çözmüşümdür, bütün denemelerin içinden geçmişimdir ve bütün hocaları da izlemişimdir neredeyse YouTube'da fen ve matematik alanında. Çok fazla öneri verebilirim, çok fazla size tecrübemi aktarabilirim. Ama sosyalden yine bir ufak biraz bahsetmek istediğim bu kadardı. Hani çok da önemli mi yani bunlar? Değil bence. Herkes yapabilir bunları. Her neyse. Tamam, görüşmek üzere.